Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. İki hesabımı da getirdim buraya. Burada dostlar üç slot var. Şu şekilde bir hesabım, bir buradaki, bir de şurada gördüğünüz karşı slota gidip geliyor. Bu hesabımda şu aşağıda çıkan şurada gördüğünüz slota. Hani burada mob kalmaması için bu hesabı iki slota da eşitlemeye çalıştım.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Bakalım bir saatte neler atacak bize. Bir saat sonra görüşürüz. Farmın sonuna geldik. Düşenleri ben toparlayayım. Hemen geliyorum. Düşenleri toparladım dostlar. Böyle açalım çantayı. Toplam bir tane M S düştü. dört tane S C ve toplamda on dört tane çöp atmış arkadaşlar. Bir saatte de attığımız miktarı bir nokta üç M dostlar. Düşenlerin hepsini satalım. Bakalım ne kadar bir coin gelecek buradan. Multi selling diye bir şey var. Buna tıklıyorsun. Satacağın itemi seçiyorsun şu şekilde dostlar. bir dört yüz elli çöplerden geldi. Kalan scrollları da satalım dostlar. dokuz yüz de buradan geldi. Bir saatte toplam üç milyon altı yüz elli k nakit gelmiş oluyor. Dread Kravon Farm'ının bir saati de bu şekildeydi. Toplam gelen para miktarı üç nokta altı yüz elli M. Bir tane de M S düştü dostlar. Bir saat için yani kötü değil, bence güzel farm atılabilir dostlar. Ama A F K farm olarak atılmaz. Çünkü düşen itemleri almanız gerekiyor. Almazsanız çok zarar. O yüzden çöpleri hiç kaçırmamamız gerekiyor. Bu şekilde farm atılabilir. Güzel slot bence.
Harpy Farm'ın sonuna geldik dostlar. Hepsini buraya topladım. İki hesaptan düşenleri de. Toplamda kırk bir adet M D düştü arkadaşlar. kırk sekiz saat içinde. S T R, H P, Dex, M P scrolllarından da toplamda yüz on sekiz adet düştü. Ve toplamda yirmi iki adet M S attı bize dostlar. M S'lere girdim. M S'lerden çıkan droplar da bu şekilde. yirmi iki tane M S'den sadece beş tane takı attı dostlar ve bunlar çok para etmiyor. Hani şöyle otuz kırk M'lik bir takı alamadık. Toplamda düşen coin miktarı da otuz altı nokta altı M. Scroll'ları zaten satıcıya satıyoruz iki yüz yirmi beş K'dan. Scroll'lar toplamda yirmi altı M para yapıyor dostlar. kırk bir tane M D şu an üç yüz elli K fiyatı. on dört M M D'ler yapıyor. M S'lerden düşen takıların toplamı da on beş M. Toplamda bize doksan bir M bir kazanç getirmiş oluyor. Masrafları düştüğümüz zaman iki tane oto atak masrafımız var. on sekiz M bunlar yapıyor dostlar. M P potları slotlardan düşenleri kullandık bu sefer. Totalde yetmiş üç M kazancımız oluyor. Hesaplar yetmiş iki seviyeye yaklaştığı için biriktirdiğimiz, yani M S'lerden çıkan old takıları kırdıracağız arkadaşlar. Skill quest lazım, bunların içinden düşüyor. yetmiş iki skill'i için beş tane skill quest istiyor dostlar. Şöyle pazara da bakalım bir fiyatları ne kadarmış skill quest'lerin. yirmi M'den başlıyor. Şuradaki takılar çok fazla para etmeyen takılar arkadaşlar. iki veya iki buçuk M civarı bu takılar. O yüzden bunları kırdırmayı tercih ediyorum. En kötü bir tane skill quest alsak zararımız olmaz. Şöyle başlayalım dostlar kırmaya. sekiz buçuk şansla veriyormuş. Bir tane daha koyunca bakalım ne oluyor. Herhangi bir şey olmuyor arkadaşlar. Sadece bir taneyle kırabiliyoruz. Başlayalım. Herhangi bir şey vermedi. Bakın dostlar, takıya göre değişiyor yüzdesi. yüzde on buçuk veriyormuş bu. Güzel, bir tane aldık skill quest. Devam edelim kırmaya. Hatta ikiden çıkayım ben. Şuraya geçeyim dostlar. Umarım bir tane daha alırız. Efsane olur. Almazsak da yapacak bir şey yok. Verdim dostlar. Başarısız maalesef. Devam ediyorum. Bu da geçmedi. Devam edelim. Bundan da bir şey alamadık. Sadece bir tane daha istiyorum şuradan. Umarım verir. on buçuktan devam ediyorum. Dostlar sanırım bir tane alabileceğiz. Bunlar zaten sekiz buçuk. Büyük ihtimal bunlardan atmaz. Dostlar süper, bir tane daha aldık. Çok güzel oldu bu bizim için. Yani ikiye katladık paramızı. Tabii ki bunları satmayacağız arkadaşlar. Bunu da verelim. Güzel. İki tane almamız çok güzel oldu. Toplamda üç tane eksimiz kaldı. yetmiş iki seviye olana kadar onları da tamamlayacağımızı düşünüyorum. Toplamda iki tane çıkardık on iki tane takıdan. Gerçekten güzel oldu bu abi. üç tane eksimiz kaldı. Zaten yetmiş iki seviye olana kadar umarım üç tane eksiği de tamamlarız. Hayırlı olsun. Dostlar şimdi şu Phantom Sword'ları basacağım.
Ezik S C ile. Artı üçe kadar getireceğim arkadaşlar. Çünkü bunlar para etmiyor. Şunlar falan yüz seksen iki yüz K. Yani satıcı zaten yüz seksen altı K para veriyor bunlara. Şöyle bir deneyelim. Sanırım yüzde yetmiş bir şans ve artı beş yüz K para istiyor. Artı üçe getirmeye bir buçuk M para gidecek. Artı altıları da kırk M ediyor dostlar. Değer mi bilemedim. Deneyelim dostlar. Bakalım ne olacak. Artı iki oldu. Artı üçe de deneyelim. Artı üçe yüzde elliye düştü. yüzde elli ihtimalle basacağız dostlar. Basalım. Geçti. Güzel, bir tane artı üç geldi buradan. Şimdi bunu da bir deneyelim dostlar. Burada üç olursa güzel olur. Şöyle basalım. Artı iki yaptık bunda. Artı üç yaparsak güzel olacak dostlar. Bir tane preview'e basayım yalandan. Şöyle bastık, yaktık. Sağlık olsun. Bir tane artı üç geldi. Bunu da artı altıya basmamız gerekiyor satabilmemiz için. Zaten bunlara dostlar basmak için para harcamaya gerek yok. Bunlar para etmiyor. Para eden bir şeyler değil. Bunlar satılacak şeyler değil. O yüzden bunları direkt satıcıya satalım arkadaşlar. Bunu da artı altıya basabilirsek artı altı olarak satarız. Düşürdüğümüz F P'leri basacağım şimdi. Yani artı üçlerine ben baktım, piyasası çok kötü arkadaşlar. yüz elli K'ya falan düşmüş böyle. Artı yedileri altı yedi M arası ediyor. Bir tane bile buradan artı yedi alırsak bizim için kar oluyor. Belki artı altıya basıp o şekilde de bırakabiliriz. Artı altı piyasası iki iki buçuk M civarı olması lazım. Başlayalım dostlar basmaya. Hepsini bir artı dörde getireceğim arkadaşlar. Ondan sonra hepsini beraber basacağız. Gördüğünüz gibi bunları basarken para istemiyor arkadaşlar. Sıfır coins. Çok da kolay geçmiyor. Hepsini artı dörde getireyim, sonra devam edelim. on yedi taneden on iki tanesi artı dört oldu. Toplam beş tane bir artı dörde basarken yaktı dostlar. Şimdi artı beş olarak devam edeceğiz. Tabii ki yüzde altmışa düştü basma şansımız. yüzde on bir düşüş oldu arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bunları artı beşe getireceğiz. Daha sonra artı altıya getiririz. Artı altıya getirdiğimizde bir bakarız fiyatlarına kadar arkadaşlar. Duruma göre basarız veya satarız. Çünkü artı üç olarak bunlar satılmıyor. Çok düşük fiyatları. O yüzden basmak biraz daha mantıklı geldi bana. Rogue olanlar daha çok para ediyor. Bunu da yaktık. Warrior'ları geçtik. Warrior'lardan daha fazla geçirdik. Son üç parça üst üste yakmaya başladı. Şöyle preview'e şöyle basalım dostlar. Bunu da yaktı. Sağlık olsun. Çok fazla yakıyor. Bunu da basalım gitsin. altı tane bastık dostlar artı beşe. Bakalım artı altıya ne kadar buradan geçecek. Artı altılar para etmiyormuş arkadaşlar. bir nokta dokuzdan başlıyor. iki buçuk M'e kadar çıkıyor artı altıları. Bizim buradan alacağımız belki bir tane artı altı alırız işte. Basma şansımız da yüzde kırk beşe düşmüş. Warrior'dan bir tane geldi artı altı. Devam ediyorum. Bu da geçti. Bu sefer tersten başlayalım dedik yakar diye. Şimdi Rogue olanların hepsini yakmaya başlar bu dostlar. Basalım dostlar. Bunu yaktık. Şimdi Rogue'lere geçtik. Zaten üç tane de Rogue var. Umarım hepsi geçer.
Yaktık arkadaşlar. Bunu da direkt basıyorum. Bu da yandı. Bunu geçir bari. Rugio'lardan hiç alamadık. Bu da yandı dostlar. Toplam iki tane artı altıya geçti on yedi tane parçadan. Bayağı sıkıntı artı basması. Bakalım artı altılarına kadar. Dostlar bir tane artı altı var pazarda. O da bir M sekiz yüz elli K. Biz bunları satsak anca artı basma paramızı karşılıyor. Bunları da biz deneyelim yediye dostlar. Bunlar şimdilik dursun. M D falan deneyeyim dostlar. Onlarla beraber basarız en kötü. Ben biraz çanta toparlayayım sonra da. Dostlar on dokuz tane artı üç M D'den iki tane artı altı M D çıktı. Zaten bunların hepsini sattığımız zaman yirmi üç buçuk M para yapıyor. Bizde seksen dört M vardı. Full zarar yani. Bir tane artı yedi M D yirmi iki M falan şu an arkadaşlar. Hani buradan en kötü bir M D alsak zaten bunların hepsinin satılacağı fiyata bedel. Yaklaşık bir yirmi yedi M falan zararımız var. Bunları bu şekilde bile satsak yirmi üç yirmi dört M. Yine zarar oluyor. Artı üçten artı altıya getirmesi bile zor. Ben sanmıyorum beş parçadan bir tane artı yedi geçiremeyiz biz. Dostlar şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Şu an elimde Thunder Impact artı yedi var. Iron Impact yani. Şimdi vurduğum hasara bakın dostlar. on bir yüz doksan, on bir iki yüz, on bir yüz seksen, on bir iki yüz. Şu an Thunder Impact'la A P'm üç bin yüz dokuz oluyor arkadaşlar. Bir dakika şunları basayım. üç bin yüz dokuz. Bunu giydiğim zaman A P'm iki bin dokuz yüz seksen dokuz. Yani bayağı bir düşüş oluyor A P'de ama vurduğu hasara bakın dostlar. Quest neredeyse yüz elli falan daha fazla vuruyor. Hani yakın zamanda da bunu artı altıya deneriz.
Cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
Dostlar bastık Quest artı altıya. Bu var ya efsane oldu bizim için.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Şu an gönül rahatlığıyla Thunder Impact artı yediyi satabiliriz dostlar. Onu sattıktan sonra iki üç parça sekiz paper alırız kendimize. Efsane oldu. Bunun artı altıya geçmesi gerçekten çok rahatlattı bizi. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki bunu yediye sallamayacağız arkadaşlar. Bunu bayağı bir kullanırız biz. Bakalım A P'mize iki bin otuz dört. Bununla beraber iki bin otuz bir oluyor ama daha önce de gösterdiğim gibi bu çok vuruyor arkadaşlar. Bakın şimdi bununla vuralım. on iki bin sekiz yüz elli beş, on iki bin sekiz yüz kırk altı. Bir de bunu giyelim. Bununla deneyelim dostlar. Bununla aslında bakarsan A P daha çok oluyor. üç bin yüz dokuz. Bununla üç bin doksan dokuz. Ama dostlar az vuruyor bu. on iki bin iki yüz kırk dokuz görüyorsunuz dostlar farkı. on iki bin üç yüz altı. Bayağı bir fark ediyor yani. Dostlarım bu bölüm buraya kadardı. Bu bölümde güzel şeyler yaptık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.